Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle Şok'ta haftanın fırsatlarına bakacağız. Keyifli seyirler. Omo sıvı deterjan siyahlar bin altı yüz doksan mililitre yüz seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Omo sıvı Active Fresh Cold Power renkliler için çamaşır deterjanı bin altı yüz doksan mililitre yüz seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Bingo Soft konsantre bin dört yüz kırk mililitre yüz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Fairy Platinum Green Tablet seksenli dört yüz kırk dokuz lira. Pril bulaşık sıvısı yedi yüz elli mililitre elli üç lira elli kuruş. Pril Klasik Limon dört kilogram yüz yirmi dokuz lira. Pril Losyon bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre kırk altı lira elli kuruş. Mintax yoğun çamaşır suyu dört bin mililitre seksen dokuz lira doksan kuruş. Bingo Fresh pembe düşler yüzey temizleyici iki buçuk litre yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Domestos yüzey temizleyici çam bin beş yüz mililitre yetmiş üç lira doksan kuruş. Porçöz pas ve kireç çözücü bir litre otuz dört lira doksan kuruş. Mintax yağ çözücü bin mililitre otuz dört lira yirmi beş kuruş. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici beş yüz gram otuz beş lira elli kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Temizliyor yüzey temizlik havlusu yüzlü kırk dokuz lira doksan kuruş. Mor ışık sinek öldürücü yüz altmış dokuz lira. Petrix Solar Mum efektli meşale yüz kırk dokuz lira. Çocuk sandalet aksesuarlı asker mavisi yüz on dokuz lira. Çocuk sandalet aksesuarlı vişne yüz on dokuz lira. Patik sandalet aksesuarlı asker mavisi yüz on dokuz lira. Patik sandalet aksesuarlı vişne yüz on dokuz lira. Kadın terlik yüz yetmiş dokuz lira.
S M erkek çocuk ışıklı filet terlik otuz üç lacivert iki yüz on dokuz lira. S M erkek çocuk ışıklı filet terlik otuz dört lacivert iki yüz on dokuz lira. S M kız çocuk ışıklı filet terlik otuz üç bej iki yüz on dokuz lira. S M kız çocuk ışıklı filet terlik otuz dört bej iki yüz on dokuz lira. Arkalıklı sandalye minderi yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Vakumlu cam saklama kabı on iki santimetre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Cam sebil üç litre iki yüz kırk dokuz lira. Luka ekmeklik doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Çekirdek çıkartıcı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Döküm ceviz kıracağı elli dokuz lira doksan beş kuruş. dört parça mutfak temizlik seti yüz yirmi dokuz lira. Krone futbol topu yüz yetmiş dokuz lira. Gillette Permatik tekli beşli poşet elli sekiz lira.
Kron basketbol
Topu yüz yetmiş dokuz lira. Krone voleybol topu yüz yetmiş dokuz lira. Kaktüs on dört lira doksan kuruş. Termos otuz iki litre yedi yüz doksan dokuz lira. Piknik termos beş litre üç yüz kırk dokuz lira. Bay Fakir Expert Jant temizleyici beş yüz mililitre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Oto kokusuz küllük on dokuz lira doksan beş kuruş. Oto sürgülü kol dayama dört yüz doksan dokuz lira. Oto halı paspas dört parça üç yüz kırk dokuz lira. Oto minderi üç parça yüz altmış dokuz lira. Çekirdek çıkartıcı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Metal sibop kapağı dörtlü yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Lastik tamir kiti dört yüz elli mililitre altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Yan cam güneşlik seti ikili elli dokuz lira doksan beş kuruş.
Bel desteği elli dokuz lira doksan beş kuruş. Expert by Fakir torpido temizleyici beş yüz mililitre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Expert by Fakir araç içi temizleyici beş yüz mililitre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Expert by Fakir oto hızlı cila beş yüz mililitre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Su bombası balon yirmi beşli on dört lira doksan beş kuruş. Gokidi kova seti yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Gokidi ibrikli büyük kova doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Barbie bebek doktor oyun seti altı yüz doksan dokuz lira. Gokidi çilek makyaj seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Hot Wheels taşıyıcı tırlar iki yüz doksan dokuz lira. Hot Wheels şehir temalı fırlatma seti iki yüz kırk dokuz lira. Gokidi gitar yüz kırk dokuz lira. Pilsan kum ve su oyunu dört yüz doksan dokuz lira. Çizik alıcı pasta cila üç yüz gram otuz dokuz lira doksan beş kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.